Bir kadın Hasan-ı Basri'ye gelerek genç bir kızım vardı, vefat etti dedi. Onu rüyamda görmek için bana bir dua öğretmen için geldim dedi. Hasan Basri duayı öğretti. Kadın rüyasında kızını katrandan elbiseler içinde, boynuna halatlar, ayağında prangalar takılmış bir şekilde gördü. Kadın kızının bu durumunu Hasan-ı Basri'ye anlattı. Hasan Basri kızın durumuna çok üzüldü. Aradan bir zaman geçtikten sonra Hasan Basri kızı cennette başına taç giydirilmiş olarak gördü. Kız Hasan Basri'ye dedi ki, beni tanıdın mı? Ben sana gelen kadının kızıyım dedi. Hasan Basri, senin bu durumun nedir? Nasıl bu hale geldin dedi. Adamın birisi mezarlıktan geçerken peygambere salavat getirdi. Oradaki 500 ölü salavatın hürmetine azaptan kurtuldu. Bir kişi peygamberimize bir kere salavat getirdiğinde 500 kişi affoluyorsa, 50 yıl salavat getiren ahiret günü peygamberin şefaatine nail olmaz mı? Allahu Teala buyuruyor ki, Allah'ı unutan münafıklar gibi günah işleyenlerden olmayın. Yani Allah'ın emirlerini terk ederek onun buyruklarının aksine davranmayın. Dünyanın lezzetlerinden haz almayın. Onun aldatıcı görüntülerine kanmayın. Peygamber aleyhisselama mümin ve münafıktan soruldu. Peygamber aleyhisselam, müminin işi namazı, orucu düşünmektir. Münafığın işi ise ibadetten uzak ve hayvanlar gibi yemek içmektir. Mümin imkan buldukça sadaka verir, Allah'tan af diler. Münafık ise ihtiras ve boş ümitler besler. Mümin Allah'tan başka kimseye bel bağlamaz. Münafık Allah'tan başka herkese bel bağlar. Mümin dini için malını feda eder. Münafık malı için dinini feda eder. Mümin Allah'tan başka kimseden korkmaz. Münafık Allah'ın dışındaki herkesten korkar. Mümin iyilik yaparken bile ağlar, Allah için gözyaşı döker. Münafık kötülük işlerken bile güler. Mümin tek kalmaktan, halvetten hoşlanır. Münafık kalabalık ve gürültülü hayatı sever. Mümin kötülüğün yayılmasından çekinir ve ıslah edicidir. Münafık bozgunculuk çıkartır. Mümin iyiliklerin çoğalması için uğraşır.
Dini hayatı yaşar, toplumu ve geleceğini düşünür. Münafık kötülüğü emreder, iyilikten kaçındırır. Menfaatına göre yaşar. Ayette münafık kadınlar ve münafık erkekler birbirlerinin parçalarıdır, bir bütündür. Onlar kötülüğü emrederler, iyilikten alıkoymaya çalışırlar. Allah'ı unutmuşlardır. Şüphesiz Allah da onları unutmuştur. Münafıklar fasıktırlar. Allah münafık erkek ve kadınlara kafirler için devamlı kalmak üzere cehennem azabını vaat etmiştir. Bu onlar için yeterlidir. Allah onlara lanet etmiş ve onlar için tükenmez bir azap vardır. Tevbe Suresi. Allah münafık kafirlerin hepsini cehennemde bir araya toplayacaktır. Nisa Suresi. Çünkü iki zümre de küfürlerinden dolayı cehenneme gideceklerdir. Söze önce münafıklarla başlanması, münafıklığın kafirlikten daha da kötü olduğu içindir. Bundan dolayı her iki zümre için sığınak olarak cehennem hazırlanmıştır. Kur'an münafıkların durumunu başka bir ayette şöyle izah etmektedir. Hiç şüphesiz münafıklar cehennemin en alt katına atılacaklar. Onlara yardım edecek hiçbir kuvvet yoktur. Nisa Suresi. Münafık kelimesi nafik ul yerbu deyiminden türemiştir. Tarla faresinin yuvasının iki kapısı vardır. Birine nafika, diğerine kasiya denir. İkisinden birinde görünür, diğerinden çıkar gider. Bundan dolayı münafığa bu isim verilir. Çünkü Müslüman gibi görünerek öte yandan İslam'dan çıkar, kafirliğe doğru gider. Resulullah Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Münafık iki yabancı sürü arasında kalan ve birinden diğerine koşan fakat ikisine de yabancı olduğundan dolayı katılamayan koyun gibidir. İşte münafık da iki yüzlülüğünden dolayı ne Müslümanlar içinde barınır ne de kafirler içinde. Allahu Teala cehennemi yedi kapılı yaratmıştır. Zira bir ayette şöyle denilmektedir. Cehennemin yedi kapısı vardır. Hicr Suresi. Cehennemin demir kapıları lanetle örtülmüştür. Yüzleri bakır, altları kurşundur. Asıllarında azap vardır. Cehennemlikler her taraftan ateşe maruz bırakılırlar. Cehennemin en alt tabakası ise münafıklar için hazırlanmıştır.
Rivayet edildiğine göre Cebrail aleyhisselam Peygamber aleyhisselamın yanına geldi. Resulullah aleyhisselam, ey Cebrail, cehennemin sıcaklığının derecesini anlatır mısın der. Cebrail, Allah cehennemi yarattıktan sonra 1000 yıl yaktı. Cehennem kızıl hale geldi. Sonra 1000 yıl daha yaktı ki rengi ağardı, beyazlaştı. Sonra 1000 yıl yine yaktı da öyle ki rengi siyaha döndü. Seni peygamber olarak gönderene yemin olsun ki şayet cehennemliklerin elbiselerinden biri dünyada bulunsa, dünyadaki bütün insanlar ölür. Yine cehennem içeceklerinden dünya sularına bir kova dökülse, ondan içen herkes ölür, helak olur. Allahu Teala'nın buyurduğu, boyu 70 arşın olan zincire vurun. Hakka suresinde. Ayetinde olduğu gibi zincirin bir arşının boyu doğu ile batı arası kadardır. Dünya dağları üstüne konsa dağlar erirdi. Şayet bir kişi cehenneme girdikten sonra çıkarılıp dünyaya getirilse kokusundan dolayı bütün insanlar ölür. Peygamber aleyhisselam Cebrail aleyhisselama, ey Cebrail, cehennemin kapılarını tarif et. Onlar bizim kapılarımız gibi midir diye sordu. Cebrail aleyhisselam, ya Resulallah, cehennem kapıları birbiri üzerinde katlar halindedirler. Bir kapıdan diğer kapıya geçiş 70 yıldır ve her kapı bir öndekinden 70 defa daha sıcaktır. Peygamber aleyhisselam tekrar bu kapılarda kimlerin yerleşeceğini sordu. Cebrail aleyhisselam, Haviye denilen en alt tabakada münafıklar oturacaktır dedi. Ayette belirtildiği gibi hiç şüphesiz münafıklar cehennemin en alt tabakasındadırlar. Nisa suresi. Cahim diye yazan ikinci kapı Allah'a ortak koşanların gireceği kapıdır. Üçüncü tabakada bulunan kapıdan yıldıza tapanlar, sabiler girecektir. Bu kapının üzerinde Sekar yazılıdır. Dördüncü tabakada bulunan kapıdan şeytana uyan putperestler ve ateşperestler girecektir. Beşinci kapıda Yahudiler girecektir. Adı Seyir olarak yazılan altıncı kapıdan Hristiyanlar girecektir dedikten sonra Cebrail biraz durdu. Peygamber aleyhisselam tekrar, niçin yedinci kapıdan girenlerin durumunu bildirmedin diye sordu. Cebrail aleyhisselam kederli bir vaziyette, ya Resulallah, bunu bana sorma deyince Peygamber aleyhisselam ısrar etti. Cebrail, orada senin ümmetinden tövbe etmeden ölenler vardır dedi.
Rivayet edildiğine göre hepiniz oraya, cehenneme istisnasız gireceksiniz. Meryem Suresi ayeti indiğinde Peygamber aleyhisselam ümmeti için duyduğu üzüntü ve endişeden dolayı hüngür hüngür ağlamıştı. Allah'ı bilen, hışmının şiddetini düşünen ondan elbette ki korkar. Gelecekte azaba uğramamak için nefsinin azgın isteklerini engeller ve terbiye eder. Yapmış olduğu kötülüklerin üzerindeki perdeleri atarak Allah'ın huzuruna getirilip muhakeme sonucunda cehenneme atılması emredilmeden ilahi ahlak esaslarına uyar. Nice ihtiyarlar vardır ki ah ihtiyarlığım diye bağırır, nice gençler vardır ki ah gençliğim diye bağırır. Nice kadınlar ah rezaletlerim diye çırpınır. Orada hepsinin gözleri ve bedenleri simsiyah, belleri kırıktır. Orada ne büyüklere saygı gösterilir, ne de küçüklere acınır ve kadınlar da çıplaktırlar. Allah'ım bizi cehennemin ateşinden ve azaba sebep olan bütün vasıtalardan koru. Bize acıyarak iyiliklerle birlikte bizi de cennetine koy. Ey aziz ve günahları bağışlayan Allah'ım, hatalarımızı ört, bizi korkularımızdan emin eyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizi huzurunda rezil etme. Salat ve selam Peygamberimiz ve onun yakınları ve ashabı üzerine olsun.